Horns of Jericho.
Bağırışlar, çağrışlar, rengarenk insan manzaraları, sarı, yeşil, kırmızı meyveler, sebzeler, kıyafetler. Bunlar bizim pazarlarımız. Yıllardan beri süregelen sokak aralarında her gün kurulan, insanlarımızın vazgeçilmez alışveriş alanları. Baharın gelmesini bize müjdeleyen bahar dallarının yanı sıra her gün uğrayabileceğimiz yakınlarımızdaki çarşı pazarlarda da baharı, yazı meyve ve sebzelerde görmemiz mümkün. Kimileri büyük alışveriş merkezlerinden market ya da kıyafet ihtiyaçlarını karşılıyor olsa da yine de semt pazarlarını seçenler de var. Dışarıdaki dükkanlarda yazın da yaklaşmasıyla fiyatlar biraz el yaksa da pazarlarda kesenize göre bir şeyler uydurmanız mümkün. Dışarıdan görüldüğü gibi kuru bir kalabalık değil sadece görünen. Bir taraftan insanlar alışverişlerini yaparken kim bilir tezgahlarda bizlere bağıran, müşteri çekmeye çalışan ve yaz kış dinlemeden her gün bu işi çabayla yapanlara değinmeden, onları görüntülemeden edemeyeceğim.
E, yaklaşık üç senedir e, pazarlarda çalışıyorum. Bunun dışında kermes ve fuarlara katılıyorum. E, doğal taş ve gümüş işiyle uğraşıyoruz. E, hazır ithal gümüş e, veya taşların yarı işlenmiş, işlenmemiş şekilde tasarımlarını yapıp satıyoruz. Asıl mesleğim ben grafikerim. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum. E, uzun yıllar ajanslarda çalıştım. Fakat e, piyasadaki dengesizlikler e, ve olayın çok monoton olması sebebiyle o işi bıraktım. E, bilgisayarları da pek sevmediğim için kendi mesleğimi bıraktım. Doğal taş ve biyoenerjiyle uğraşmaya başladık. E, ve o iş gelişti. E, takıyla birleştirdik. Şimdi bu işlerle uğraşıyoruz.
Bunlar pazarlarımızın bana göre görünen diğer yüzü. Aklımızdan bunlar geçerken alışverişimize devam edelim istiyorum. Tokalar, kıyafetler, ayakkabılar, çantalar, yazın habercisi çilekler, erikler, elmalar, portakallar ve daha nicesi. Diyet yapan bayanların vazgeçilmezi salata yapmak için marullar, domatesler, limonlar, havuçlar, evleriniz için perdeler, kumaşlar, süs eşyaları. Tencere yemekleri için patlıcanlar, ıspanaklar, patates ve soğanlar. Derken karnınız acıkıp da pazarın sonuna yaklaştığınızda bir simit ziyafeti kaçınılmaz, öyle değil mi?
The horns of Jericho. I'm the Joker, I'm the smoker, of the Riddler. Play the theme. I'm the Joker, I'm the smoker. Play. I'm the Joker.